Bu iş bize çok pahalıya patladı ama olsun. Değdi.
Davalı Mehmet Yılmaz.
Size iyi günler.
Hayırlı olsun.
Sağ ol kızım, sağ ol evladım.
Tebrikler.
Sağ ol.
Ay şuna bak.
Baba, Heh. Biz sonraki nikahı seyredeceğiz.
Kaybolmayın sakın. Başka bir yere gitmeyin.
Sağ ol.
Dur en sona geçelim de herkes ne takıyor görelim.
Hı hı. Otur bari bir yere hala. Ayakta bekleme. Sedef, oturt kızım Cevriye alanları hadi.
İstemez. Bizim keyfimiz yerinde değil mi Nuniş'cim? Gel.
Tebrikler. Sağ olun, teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Pardon, kusura bakmayın.
Allah pişman etmesin oğlum. İnşallah biz yanılırız. Mutluluklar.
Gel buradan bak, gel. Ay nasıl olsa boşanacaklar diye bak hiçbir şey takmadılar, görüyor musun?
Ya. Buyurun.
Allah mesut etsin.
Şeref verdiniz.
Allah mesut etsin. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Bu da ortancanın patronuymuş.
Mutluluklar dilerim.
Bekar mı?
Öğreniriz.
Buyurun.
Teşekkürler. Hadi bakalım. Darısı başına diyelim mi?
Ah, aman.
Can'ı davet etmedin mi, gelemedin?
Yo, davet etmedim.
Ha.
Pardon.
Buyurun.
Görüşürüz.
Kaymakam Bey, hadi bir vazifeni daha yerine getirdin çok şükür. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Tebrik ederim. Allah bahtlarından güldürsün.
Amin şekerim, amin.
Tebrik ederim.
Hadi darısı senin başına.
Teşekkür ederim.
Mutluluklar.
Evet.
Teşekkür ederim.
Nehir'inki yarım mı çeyrek mi göremedim.
Canım.
Çeyrek çeyrek.
Canım çok mutlu olun.
Teşekkür ederim canım.
Kızımız bundan sonra sana emanet.
Ben ona emanetim asıl. Annemle babam bırakıp gittiler.
Düzelir, düzelir. Hepsi düzelir. Siz mutlu olun da. Canım. Tahsin'cim.
Ben bir çocuklara bakayım. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, efendim.
Hoş geldiniz
Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz efendim. Ayağınıza sağlık.
Eh, çağrılmadık ama yine de büyüklük bizde kalsın dedik. Parayı apar topar geri göndermişsiniz.
Rica ederim. Bugün bu konuyu hiç açmayalım.
Tamam, öyle olsun efendim.
Sağ olun.
Eh, yeni evlilere küçük bir katkı da benden olsun bakalım. Küçük dedim ama.
E, torbaya koyalım.
Hayır efendim. Gözlü de görsün, gözsüz de.
Teşekkür ederim. Zahmet ettiniz.
Eh, olacak o kadar.
Hoş geldiniz. Kusura bakmayın, kalabalıkta yanınıza gelemedim.
Önemli değil efendim.
Ben tebrik etmedim.
Ben de.
Hadi darısı senin başına.
Teşekkür ederim teyzeciğim. Siz alın lütfen istediğiniz kadar.
Reyhan'ı da alayım.
Al al. Ben de seherler için alacağım.
Oh, oh,
Ah, ah. Teşekkür ederim.
Leyla bir gelsene.
Ne oldu?
Gel. Avukat aradı şimdi. Oğuz'un bugün duruşması vardı biliyorsun.
Bugün müydü?
Hı hı.
Ne olmuş?
Sıyırmış, ne olacak? Yargılanma süreci devam ediyor ama davadan tutuksuz yargılanacak.
Dışarı mı çıktı yani?
Daha değil. On gün sonra bir duruşması daha var. Ondan da yırtarsa...
On gün sonra dışarı çıkabilir mi yani?
Maalesef.
Leyla?
Geliyorum babacığım.
Neyse, babanlara bugün bir şey söyleme.
Söyler miyim?
Görüşürüz.
Güle güle.
Hı hı.
Leyla! Hadi sen de gel, çiçeğimi atıyorum.
Ne oldu Leyla?
Yok bir şey babacığım.
Hadi.
Sizde.